Arkadaşlar merhaba. Bugün çocuklar, evet gördüğünüz gibi Doritos riski
Bunu aldım. Benim hali de tendiş.
mavi mi yapıyormuş dili?
Evet açıyoruz. Evet dile ayağı.
Evet, bu zamana kadar almamıştık çok risklidir diye, çok
Aç bakalım.
Evet.
acıdır diye.
Evet. Ben açarım.
Bugün çok ısrar ettiler.
Açıyoruz. Öyle aç.
O yüzden Doritos risk aldık ve bir yarışma başlatmaya karar verdik.
Açıyorum. Açıyorum. Açayım mı? Açayım mı arkadaşlar? Açıyorum. Açayım mı?
Tamam, baban açsın.
Patlatırsın Emirhan.
Tamam.
Tamam.
Şimdi dizelim hadi.
Açtım. Hadi gidelim.
Tamam ama dizmemiz gerekiyor. Bakalım. Şimdi bunları böyle dizelim.
Nerede?
bir,
Herkes paketin içinden seçsin bence.
iki, üç.
Üç.
Yanlış.
Üç.
Böyle dizimiz, dizeceğiz. Hadi. Alın bakalım. Hadi yiyelim. Bir.
Herkes seçsin.
İlk önce kim yiyor?
Ben.
Hadi ye bakalım.
Zaten acı olan numara da yapsa şey dili boyuyor, masmavi yapıyor.
Ben diyeceğim. Çok korkutucu.
Ne oldu? Bakayım. Dedi. Bakayım. Bak.
Hayır, o acı olan da mavi yapıyormuş. Demek ki üçünüze de acı gelmedi.
Hmm.
Ben de denesem mi ki?
Acaba bu muydu?
Evet. Ay, ay dede.
Odur.
Al dene bakalım. <laughs> Emirhan. Sana da almış.
Ver bakayım, deneyeyim.
Hmm, acaba bu muydu yoksa? Aha. Ahmet. Ahmet. Dilini uzat bakayım.
Herkes dilini göstersin.
Öyle böyle değil, komple göre. Ee, yap bakayım. Aha, Ahmet de patlamış.
Ahmet de patladı da yakmadı mı oğlum?
<laughs>
Hı hı.
Aa, Ahmet'in dili masmavi olmuş bak. Emirhan göster. Ahmet.
E, acı olan mavi yapıyor diyor.
Ahmet.
Bak bir de.
Hadi kardeşine göster bakayım.
Dilini göster.
Onda bir şey yok. Sen göster. Emirhan'a göster. Emirhan'a. Bak. Dili masmavi olmuş. Hmm.
Ha bu acısı değil. Hayır.
Hmm.
Artık numara mı yapıyor yoksa gerçekten o kadar acı değil mi bu? Numara mı yapıyorsun? Gerçi numara yapamazsın herhalde. Çünkü gözden yaş getirtecek kadar acı mı deniliyor.
Acı lazım.
Paketin üzerinde öyle yazıyor.
He.
Hani bir tane de bana verin bakayım.
Bu yakanıydı herhalde. Evet, yakanı mı acaba?
Diline bakayım baba.
Bakayım sen elini yap bakayım.
Bak.
Tam olmamış. Bakayım.
Tam acı değil demek ki.
Hmm. Denk gelmedi demek ki. Konuş.
Hmm, demek ki denk gelmiş. Şu anda ben deniyorum.
Ahmet yandı. İlk Ahmet'e geldi.
Hayır. Susamıştım.
Hmm. Susamış mıydı?
Yanmış.
Bir tane de ben yiyeceğim. Bir tane daha yiyeceğim. Emirhan hızlı yiyoruz. Öyle az az değil. Böyle bak.
Hmm. Hmm.
Sularımız da hazır. Her türlü riske ve ön, riske karşı önlem olarak.
Bak bize acılı diyor.
Ağzım yandı.
Vallahi bilmiyorum.
Var mı mavi?
Bak bakayım.
Hı hı.
Ne?
Mavi var.
Hmm. Var mı?
Bende bir şey var mı?
Sende görünmüyor tam. Azıcık daha yemen gerekiyor demek ki. Hadi ye bakalım Emirhan. Hmm.
Bu kadar paketin içerisinde acaba sadece bir tane mi acı var? <laughs>
<laughs> Aa, uçtu.
Dilimi gösteriyorum. Dilimi.
Artık bu kadar pahalılıkta acı biber de pahalı herhalde. <laughs> Her pakete bir tane.
E, e.
Aa, Emirhan'ın diline bak. Yavaş yavaş mavi oluyor Emirhan'ın dili.
Evet.
Bak Emirhan'ın dili aynı buna benziyor bak.
O yedikçe mi mavileşecek acaba? En son mu yakacak?
Hmm. Evet.
Çocuklar bir tane daha verin bakayım. Hiçbir şey yok.
Aa, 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 yandım.
Çok hafif.
Yandım.
Al acılı var.
Yaktı.
Gerçekten mi yaktı?
Hmm. Dilimde mavi var mı? Hmm.
Azıcık.
Tamam azıcık mı?
Bakayım hadi.
Hmm. Aa, Ahmet'in diline bak. Çıkart ya.
He.
Oo, mavileşiyor.
<laughs>
Yandı bu sefer. Evet, bu sefer yandı. Ahmet yandı. Bu sefer rol ve numara yapamadı.
Hayır.
Ya yaktı Ahmet. Ahmet'e denk gelmiş.
Hala bende bir şey yok. O
Yaktı. <laughs>
Yakılmamış.
Yandım. Yandım. Hem çok kötü yandım.
Iy, attım bunu.
hani ver bakayım.
Yo güzel.
İçine atma oğlum. Şuraya sehpanın üzerine koy. Ver bakayım. Ben deneyeyim.
Ne?
Acı olan bu muydu?
Vallahi mi acı?
Hmm.
Acı mı?
Evet, gerçekten de acıymış.
Göster dilini. Dilini göster.
Dur.
Göster dilini.
Çiğneyim de.
Ha, mavi olmuş.
Sağlam acıymış.
Mavi. Mavi.
Benim dilim nasıl?
Oo, senin de masmavi olmuş.
Seninki de mavi.
Aa, şirinler gibi olduk.
Oo.
<laughs> Şirinler gibi.
Ben de diyordum acaba gerçek mi değil mi?
Benim dilim.
Bakayım. Kameraya göster. Bak Emre, Ahmet'in dili de mavileşmiş.
Gerçek mi değil mi diyordum ama gerçekmiş.
Sen de göster.
Of.
Hepimizin de dili.
Ne oldu? Yaktı değil mi?
Evet, bayağı bir yaktı. Acı biberi severim ama bu bu şey var ya böyle.
Şunu.
Hmm.
Of. Ne oldu, senin de mi yandı Emirhan?
Bakayım senin diline.
Emirhan'da çok bir şey yok.
Dilini sildi çünkü.
Evet. Bir tane daha istiyorum.
Emirhan dilini sildi. Hmm.
Bir tane denk gel- geldi.
Oğlum döktün.
Evet, bir bakalım.
Yoksa bura
Acaba belli oluyor mu bunlara böyle bakınca?
Pakette hepsi aynı diye yazıyor. Dışında bir farklılık yok.
Aa bak burada şey var ama bak. Sanki böyle başkaymış gibi duruyor da ama aynı benziyor.
kesin.
Aynı değil mi?
Bunlar acı.
Hı.
Hey!
Aa dur yedim, çok acı. Ağzım yandı.
Dökelim mi?
Aa!
Hayır, dökme.
Dökeceğim.
Üfle üfle üfle.
Dökme.
Aa!
<laughs>
<laughs> Çok yandım.
Dökelim ya.
Gözden ya, ya oğlum dökme oraya.
Oraya dökülmez.
Paketin içinden.
Tabak olsaydı dökerdik.
Zaten anlaşılmıyor oğlum. Acı olan anlaşılmıyor.
Hmm, dur.
Ben
Dur şöyle
Hmm.
anladım.
açalım mı?
Hatırladım.
Bak şimdi böyle açalım. Değil mi?
Oo.
Bu acılı değil.
Oh, çok acıymış. Oh, yandım.
Ya dilimde ya, mavi olmuş.
Hmm.
Cips de mavi olmuş.
Benim dilime bak. Hmm.
İşte ben bildiğim masmavi olmuşsun.
Hmm.
<laughs> Mavileşmişsin.
Ya bu şuradan geçiyor bu acı.
Bakayım. Senin ağzına bakayım. Emirhan çok yanmamış. Herhalde
Ya bu, bu acı hiç şuradan geçmiyor. Acılığı yemişim.
neyden geçmiyor?
O tırtıklı olan
Acıdan.
<laughs>
acılıymış. Tırtıklı olan.
Çok hevesliydin. Cipsi yiyelim, cipsi yiyelim, cipsi yiyelim.
Bak bu acılı değil. Aa, bu acılı değil. O çok iyi. Ye ye.
Ama kazanan
O acılı değil. Acılı değil o.
sanırım kazana, kazanan
Biliyorum.
Acılı değil bak. Bak kanka.
Emirhan olacak gibi gözüküyor.
Bak değil.
Ah.
Hadi ye. Çabuk yemen lazım. Hızlı yemen lazım. Hızlı yemen lazım.
Bana da acı ses versene.
<laughs> Acılı. Ahmet'i kandırdım. Yapma.
Bana acı ses versene.
Emirhan'a da seç, Emirhan'a da seç.
Tamam, Emirhan'la mı seçelim? Dur.
Evet.
Bana acı ses ver.
Ah Emirhan.
Bu acı ses.
Bak, acılı değil bu. Tamam değil.
Hayır. Hayır şu acılı.
Yani hiçbir fark da yok.
Acılı İmhan acılı seni kandırıyor.
Hiçbir değişiklik yok. Hepsi aynı gözüküyor ama
Hmm. Acılı değil. Bu acılı.
gerçekten gerçekten de
Değil oğlum değil. Hadi.
Acılı değil.
bazıları sağlam acı.
Emirhan hadi çabuk ye. Ama yarışma yapıyoruz burada. Çabuk yememiz lazım.
Bunda bunda acı yok. Acı yok.
Şu anda attığımda hiçbir acı yokmuş.
Acı verdi. Acı.
Bundan gidiyorum.
Emirhan yani karışmış o araya. Değil mi? Tamam sen al gel.
Al. Bu acı değil.
Sen kendin al.
Bu acı değil.
Tamam o da acı. Bana yedirdin.
Oo, Emirhan yandım Emirhan.
Ya.
Bana yedirdin.
Acı. Acı.
Bana yedirdin. Hayır.
Acılı değil.
Hayır.
Acılı değil.
Emirhan yandım Emirhan of.
<laughs> Emirhan'ı çek.
Emirhan en acısı bana geldi Emirhan.
Emirhan gel buraya. Nasıl çekiyorsun?
Dilini göster.
Ay.
Dilini göster. Dilini. Masarı.
Ta mideme kadar yaktın.
Dilini göster.
Çocuk yandı, çocuk yandı.
Emirhan gel su iç. Çabuk çabuk su iç hemen geçer.
Çabuk su iç, çabuk.
Çabuk gel. Çabuk gel.
Oğlum belli olmuyor ki dışından acı olup olmadığı.
Koştur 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 çabuk su iç hemen geçer o.
Ama Emirhan kazanacak gibi duruyor.
Emirhan'ı çek.
Çocuk ağladı ya. Mi...
Çekmiyorsun. Evet.
Şöyle bir acılı
Ah. Bak Emirhan. <laughs>
su bitti. Allah'ım.
Evet, bize şu anda su dayanmıyor.
Aa Ahmet'in diline bakalım. Dur. Göster dilini. Yok dilini yakından göster.
Getir.
Aa. <laughs>
<laughs>
Aa, canım acıyor.
Su iç su iç çabuk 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 su iç.
Şunu iç.
Suyum bitecek.
Al bunu iç.
Bunu iç bunu iç.
Kıracağım.
Bunu iç.
Hayır suyu iç. Evet onu iç.
Hayır, hayır.
<laughs> Ama Emirhan sen istemiştin. Evet yarışmayı kaybeden Emirhan oldu arkadaşlar.
Akşamdan beri bu cipsi yemek için can atıyordu.
Ağlıyor.
Dili yanıyor.
Bayağı bir illallah ettirtti. İlla cipsi yiyeceğim, cipsi yiyeceğim.
Kamerayı düzgün tutar mısın?
Şu anda cipsi yiyen heveslimiz ilk başta ağlayanımız oldu.
Emirhan.
Demek ki her şeyi
Dilim üfle.
Üf.
yiyeceğiz diye öyle heveslenmemek gerekiyor.
Abi.
Tamam üfledim.
Abi.
Çok mu acıyor? Evet arkadaşlar.
Tamam gel böyle gel böyle gel.
Aa! Mavi oldu.
Aa mavi olmuş parmağı. <laughs> Gel Emirhan bak.
Emir
Bunu yersen, bunu yersen ne olacak biliyor musun?
Ne oldu?
Bunu yersen geçiyormuş. Gel. Gel. Çabuk gel bak bu yakmayanı bu.
ya.
Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Hadi yarışma yapıyoruz ama kaybedeceksin bak. Gelir misin?